Antalya Ticaret Borsası ve Antalya Tarım Konseyi İşbirliği'nde hazırladığımız Tarım Gündem programına hoş geldiniz. Bugün zeytini ve zeytinyağını konuşacağız. yirmi altı Kasım Dünya Zeytin Ağacı Günü'nde bereketin, sağlığın ve ölümsüzlüğün simgesi zeytinin üretimi, ihracatı ve ticaretini konuşacağız. Antalya Ticaret Borsası dördüncü Meslek Komitesi Başkan Yardımcısı Sayın Zafer Tan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Vahide Hanım.
Zafer Bey, şimdi zeytin ve zeytinyağını konuşalım diye bir aradayız. Tam da sezondayız. Bir yandan zeytin ağaçlarından zeytin toplanıyor. Bir yandan da sıkım için zeytin yağı fabrikalarında zeytinin işlenmesi gerçekleşiyor. Zeytin hasadı nasıl geçiyor?
Şimdi Antalya'daki sezon diğer bölgelere göre biraz erken başlıyor. Özellikle bizde Gazipaşa ve Alanya bölgesinde Eylül'de son yıllarda vatandaşın biraz iklimden dolayı çabuk siyahlaşmasından, bitkinin hastalığından veya sıklığından dolayı dökülmesinden mütevellit zeytin siyahlaştı deyip fabrikaların belli noktalarda, belli bölgelerde, özellikle Gazipaşa ve Alanya'da ilk sezonu başlayan biziz Türkiye'de, yani ilklerdeyiz.
Bu iklim koşulları dediğiniz havaların sıcak gitmesi mi? Onu bir açar mısınız?
Evet, evet, evet. Havaların, yani bu karasal iklimin son yıllardaki göstermiş olduğu, yani e, Nisan'dan sonra yağmurun yağmaması ve iklim yaz ayları boyunca gece gündüz eşit olmasından dolayı bitki stresten aslında yeşil olan meyveyi siyahlaşıyor. Susuzluktan kaynaklanarak ve bu arada da bir takım e, biyolojik, kimyasal reaksiyonlardan dolayı meyve dökülmeye başlıyor. Döküldüğü için de müstahsil diyor ki işte elimizdeki ürün dökülmeye başladı deyip erken hasata başladı. Bir de son yıllarda yeşil zeytin yağı elde etmek için, soğuk sıkım yapmak için en erken başlayan bölge biz Antalya'da Gazipaşa, Alanya'dır. Ondan sonra Manavgat, diğer ilçeler başlar. on beş Eylül'den bu yana şu anda günlüğün hesaplarına göre, getirilen ürüne göre çalışma yapıyoruz. Ama özellikle bizim bölgede ürünün yüzde ellisini geçtik, yarıyı geçtik, yukarıya geçtik.
Rekolte beklentiniz nedir bölge için bu sene?
Geçen senenin bir bölü ikisi. Çünkü ovada, bahçe, ev kenarlarında olan meyve olan bölgeler var. Ama yukarıya doğru bu geçen yıl yaşadığımız Mart ayında ani soğuma, don, rakım üç yüz dört yüzün üzerindeki tam çiçek döneminde dondurdu. Yani çiçeği açtı, aşırı dondan dolayı dök, dondu, çiçek kurudu, meyve tutmadı.
E, belli noktalarda da şey yaptı. E, Nisan'da açan çiçekler de çöl tozu dediğimiz yağmurdan, tozdan dolayı, aşırı sıcaktan dolayı ondan da bitkinin üzerinde çiçek dölleme yapmayınca meyve vermedi. Ağacın on ağaçtan üç tanesinde var. Diğerlerinde yok.
Geçen sene ne kadardı rekolte?
Geçen sene doksan bin civarındaydı Antalya bölgesinde.
Bu sene elli bin mi?
yetmiş, elli, elli altmış bin civarında öngörülüyor yani şu anda rakamlar var diye bakıyorsunuz ama e, baktığınız bölgede güneş gören kesiminde bitkinin meyve var, arka tarafında yok.
Peki bu rakamlara nasıl yansır? Yani zeytini o zaman daha mı pahalı yiyeceğiz ve zeytinyağını dolayısıyla bu konuda neyi öngörüyorsunuz?
Ya şimdi e, bu konuda zeytinyağının çok e, az olduğu zaman fiyat yükselecek gibi bir algı var. Dünya piyasasında geçen yıl, evet, Temmuz'da üç nokta iki euroydu. İspanya'da borsadaki gördü. Şu anda beş euroyu buldu. Maksimum altı euro civarında, beş euro altı euro civarında oynayacağı öngörülüyor. Ee, şu anda en çok iki bin iki, iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dörde kadar İspanya'da kuraklıktan dolayı verim düşüktü. Ama bu yıl o bölgede, yani Fas, Tunus, Cezayir, Mısır, Portekiz, Fransa, bu bölgede bu yıl ürün var. Ama Türkiye'de sıkıntı var. Yani, yani, yani rekolte beklentimiz düşük. Yani geçen yıl dört yüz elli bin, dört yüz yetmiş beş bin ton civarında zeytinyağı elde ederken bu sene üç yüz on bin civarında, üç yüz bin diye bir tahmin yürütülüyor bu da. Yani bunlar üç aşağı beş yukarı şeyler çıkar, kilogramlar çıkar burada. Geçen seneki yüz otuz lirayla başlayan zeytinyağı, yani tanker hesabı diyeyim ben yani, kilogram hesabı. Şimdi bu yıl yüz seksen lira civarında. Sızma yağı grubu da iki yüz yirmi iki yüz kırk lira arasında işlem görüyor şu anda Türkiye'de. Bugün Türkiye'de belli markalar vardır. Bizim ürettiğimiz yağları asitleri ve değerlerine göre bakarlar, fiyat verirler. Verdikleri fiyatlar şu anda yüz seksen lira ile iki yüz kırk lira arasında fiyat veriyorlar. Perakende üç yüz elli, şey üç yüz lira yemeklik, üç yüz elli lira civarında sızma, işte soğuk sıkım dört yüz lira civarında olacağını tahmin ediyoruz. Tabii bu butik zeytinyağcılarda fiyatlar biraz daha yüksek olabilir, münhasır değil ama raftaki hesap üç yüz üç yüz elli lira civarında oynayacağını düşünüyorum.
Zeytin üreticisinin sorunu nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Özellikle Antalya'da zeytin bir geçim kaynağı olmadığı için Çiftçi zeytine, yani diğer ektiği ürünlere gösterdiği hassasiyeti göstermiyor. Bir bilinçsizlik. Eğitim lazım. Zeytin e, üreticiliğinin ne olduğunu bilmediğinden dolayı problemlerimiz oradan. Yani budamayı bilmiyor, gübrelemeyi bilmiyor, ilaçlamayı bilmiyor, sulamanın nasıl olacağını bilmiyor, hasatın nasıl yapılacağını bilmiyor. Bilmediği için eğer iklim şartları uygunsa, zeytini varsa zeytinin üreticisi, yoksa yok. Bunun da bir de şu ana kadarki yapılan e, bölgedeki ekimler Antalya coğrafyasının, özellikle kendi ilimiz için e, toprak coğrafi yapısını ve toprak yapısını bilmeden Ege'deki çeşitleri ektiklerinden dolayı bir takım sıkıntılarımız var. Bugün en çok ekim yapılan cins gemlik diye bir zeytin var. Evet, gemlik zeytini e, şeyden kaynaklanan, köklendirmeyle elde edilen bir fide. Fide ve çabuk ve seri yürüyen bir fide. Biraz kuraklığa dayanıklı. Özünde bu gemlik zeytini sofralık bir zeytindir. Gemlikte iki tane cins vardır. Yağlık olarak kullanabileceğiniz. Diğerleri de siyah salamuralık olarak kullanacağınız, yani piyasa değeri yüksek olan zeytinler. Ama bu bölgeye uygun mu? Çok uygun olduğunu düşünmüyorum.
Aslında bölgenin yerel çeşitleri de var.
Bölge, e, tabii ki bölgenin yerel çeşitleri var. Yani bugün burada Antalya tavşan yüreği, şu anda tavşan yüreğinin e, toplam fiyatı, bahçe fiyatı altmış lira ile seksen lira. Pazarda yüz lira. Bugün yani ben de tarım yapıyorum. İşte muz işi yapıyoruz, sebze yapıyoruz. Muzla sebzeye verdiğimiz performans, öngördüğümüz mücadele, gübrelemesinin onda birini zeytine yapsanız, tavşan yüreğe ekseniz, yılda olabilecek yüzde on bir maliyeti var. Şimdi herkes diyor ki zeytinyağı ne işte pahalı bu, bu evet bizde iş gücü, yani iş gücü pahalı olduğu için insanlara hasatı zor bir bitki zeytin.
Birebir insanların toplaması gereken.
Diğer diğer fazla değil. Maksimum yılda bir bahçenin on beş günlük yirmi günlük bir işi var. Ondan sonra hiçbir iş yapmayacaksınız. Ama bunun kimyasal mücadelesi veya biyolojik mücadelesini yapıp budamasını, gübrelemesini yaptıktan sonra ürünü alırsınız. altmış liraya toptan bahçeden sattığınız zeytinden para kazanmadım diyen yalan söyler.
Maliyetler galiba bu konuda biraz can sıkıcı hale geliyor. Zeytini, zeytin yapan hani üzerine koyduğunuz şeyler nelerdir?
Bahçelerde kullandığınız ilaçlama için işte mazotu, elektriği, ilaç maliyetleri e, yüksek, zirai ilaçlar, gübre fiyatları yüksek, işçilik, yani bugün bir kadın yövmiyesi bin iki yüz elli lira.
Erkek iki bin liraya yakın. Yani bir kişinin maksimum toplayabileceği elli kilo zeytin toplar. Bunu engellemek için makineleşmek lazım. Bir de bizim ektiğimiz zeytinler düz ovaya ekmeyiz. Yamaç ekimi başka bir şeyin olmayacağı noktalara zeytin ekeriz ve o zaman da hasatı zor olur. Yani bunu bilinçli yapmadığınız için yani ondan dolayı maliyetler yüksek çıkıyor. E, Antalya sebzenin başkenti. İşte muz, ona yani tropikal ürünler var. Yani bugün zeytin ağacına uğraşacağı performansı gidip diğer ürüne veriyor, daha fazla para kazanacak. Ama zeytin ekstra.
Biraz üvey evlat sanki.
Beşinci, dördüncü, beşinci grup bir, bir çiftçi tarım ürünü bizde.
Anladım, anladım. Peki buna rağmen Anfilya döneminden bu yana aslında çok ciddi bir zeytin varlığı var Antalya'da.
Hı hı.
Yani hep işte Ege anılır zeytin ve zeytinyağı denince ama aslında Antalya'da da kökleri çok derin bir ağaç.
Hı hı.
Tarihi bir geçmişi var. Bunu canlandırmak için ne yapmak lazım?
Şimdi Antalya'nın kendi ürünü olan tavşan yüreği var. Kırk gözden başlayıp Migros'un aşağıya kadar bu bölgede <clears throat> Kepez'den aşağıya doğru ki vakıf zeytinliği veya ovanın tamamı zeytinmiş.
Evet.
Yani tavşanın yüreği demesi, tavşan, yani bu biraz hikaye, çekirdek kalp gibi ve o bölgede çok tavşan yetiştiği için buna tavşanın yüreği demişler. Yani burada Romalılar döneminden bu yana bu bölgede en büyük ticaretin bir tanesi zeytinyağı, şarap, gemi, kereste ticareti. Bizler Ege'deki gibi değil. Ege'de, Antalya'da çabuk gelişti ve tarım, toprak verimli olduğu için zeytinden beklentisini alamayan müstahsil ağaçları sökmüşler, yerlerine fıstık ekmiş, farklı bir tarım uygulamışlar. Ama tarih aslında Ege ile eşit. Şimdi bizim burada yapmamız gereken, biz kendimizin olan cinslerine sahip çıkmamız. Bugün Gemlik bir ilçe, Türkiye'de bir marka oldu, bir zeytin markası oldu. Ayvalık bir ilçe, o da bir marka. E bizim de kendimize göre iki tane, üç tane hatta tavşan yüreği, Manavgat'ta Beylik var. Antalya karası var. Bu da sofralık bir cins. Bunları ekerse her sofrada zeytin olur.
Tüketici her sofra sabah kahvaltısında zeytini olur.
Üretici de parasını kazanır mı?
Alır, alır. Yani aslında üzerine düşüp sektörü canlandırmak lazım ama buna buna iki binli yıllarla şimdiki dönem arasında baktığımız zaman evet ağaç sayımız yükselmeye başladı. Bir de görsel basın, yazılı basın, e, sağlıktan dolayı en önemli bitkisel yağın meyve suyu olan zeytinyağını insanlar kabul etmeye başladığı için tüketim yükselmeye başladı. Ondan sonra hobi bahçelerinde dair evlerin önünde on tane on beş tane zeytin ekmeye başladılar. Neden? Kendi yağlarını kendisi. Çünkü bu yağ ısıl işlem görmeyen meyve suyudur. Ölmez ağaç, zeytin, susuzluğa, iklim şartlarına en uyumlu bitki zeytin. Diğerlerinin hepsi susuzlukla müdahale edemez ama zeytin kendi yaşamına devam ettirir. Bugün bir yangında yanıyor ağaç. Kök yanmadığı için alttan sürgün devam ediyor. Yani asırlık ağaçtır bu yani.
Dünya pazarına dönersek Türk zeytinyağının durumu nedir?
Valla dünya piyasasında şu anda Türkiye iki yüz doksan yani üç yüz on bin ton civarında öngörülüyor bu yıl için söyleyeyim. Üçüncü sırada. Bu sene Yunanistan'da verim düşük, geriledi. Yani en, en çok zeytin üreten İspanya bir milyon üç yüz yetmiş iki bin bu seneki ton yağ üretecek. İtalya'nınki üç yüz bin ton, Türkiye iki yüz doksan bin yani üç yüz bin ton aşağı yukarı eşitliyoruz. Pazar payımız bizim genel anlamda baktığınız zaman e, en çok ihracatı yaptığımız noktalar Almanya, zeytinyağında, zeytin ve zeytinyağı ikisini birlikte konuşmak lazım. Almanya, Irak, Romanya, Bulgaristan, Birleşik Krallık, Japonya, İran, Rusya, Suudi Arabistan gibi ülkelere Türkiye zeytinyağı satıyor. En çok ithal eden, dünyada ithalatı yapan Avrupa, şey A B D. Zeytin ithalatını yapan. Geçen yıl biliyorsunuz dönem dönem ihracatı kapattılar. Yani dokuz eurolara çıktı zeytinyağı. dokuz euroya çıkınca e, ihracat bazında varil anlamında e, Türkiye'den gitti İspanya'ya, İtalya'ya, belli ülkelere e, serbest bölgede Türk zeytinyağını paketlediler. Made in Spain, Spain diye kendi ülkelerinin logoları ve markalarıyla piyasaya sürdüler. Bunun önünü açabilmek için hükümet gerekçe anlamında ihracatı durdurdu.
Neden? İç piyasada yükselmeye başladı. Bir anda zeytinyağı yüz elli liradan iki yüz lirayı buldu. iki yüz elli lirayı buldu. Perakendede.
Piyasa dengelensin diye.
Dengelensin diye kapattılar. Şimdi açık belli bir kotayla veriyorlar. Asıl sıkıntımız bizim, yani yaklaşık hesaplarla Tarım İl Müdürlüğü'nün, Tarım Bakanlığı'nın kayıtlarına göre yüz yetmiş bir milyon, yüz yetmiş iki milyon civarında bir zeytin ağacı gözüküyor. Ama bu birebir sayım değil. Birebir sayım değil. E bunun meyve vereni vermeyen otuz iki milyon civarında, yani yeni fide, yeni bahçe kurulmuş bunlar. Bundan elde edilecek olan aşağı yukarı iki milyon dört yüz elli bin ton civarında zeytin. Bu zeytinin e, yaklaşık yedi yüz elli bin tonu sofralık için ayrılan veya ihracat sofralık iç piyasaya. Gene bir milyon yedi yüz bin tonu da yağlık olarak. Bundan da ortalama altı kilo hesabıyla veya altı altı buçuk kilo böyle hesabına gittiğiniz zaman üç yüz on bin ton civarında yuvarlak bir rakam çıkıyor. Şu anda zeytin çiftçisini en çok sıkıntısının bir tanesi bu işe yönelmemesinin temeli destekleme yok. sıfır altmış kuruş, altı kuruş destekleme var litre fiyat başına. Şimdi Avrupa'da bir, İspanya'da bir buçuk euro civarında bir çiftçinin bir litrede bir buçuk euro destekleme alıyor. Burada bu desteklemeyi devlet gerçekleştirirse biraz zeytin üreticisi sahipsiz. Başından beri biliyorsunuz beraber yıllardır bu konularda konuşuyoruz. Taban fiyat diye bir şey açıklandı. Yani bu bugün Fisko Birliği fındık, fındıkta bir taban fiyat koyuyorlar. İşte çayda bir taban fiyat, işte farklı ürünlerde bir taban fiyat. Birlikler adına veya devlet kendisi koyuyor bu fiyatı. Zeytin yağının ve zeytin fiyatını belirleyecek bir devlet adına kurum yok. İki tane kurum var, kooperatif var, birlik var. Biri Tariş, biri Marmara Birlik. Peki bunlara üye olmayan hiç kimse oraya gidip ürün satamıyor. Ama onların e, üyelerine vermiş olduğu birim fiyatları piyasada etken oluyor. Bunu engellemek için yani burada yapmamı, yapılması gereken, devlet burada zeytinyağı taban fiyatı on lira. Üstü ayrıdır. Neden? Zeytinyağı çünkü sınıflarına göre satılan satılan bir üründür.
Kalitesine göre.
Yani bunu bir fiyat verse aradaki e, üreticinin kazanacağı parayı Aradaki tüccar değil de üretici kazanırsa, desteklemesini de alırsa zeytin üretmeye devam eder.
Bir destek bekliyorsunuz, bir taban fiyat bekliyorsunuz zeytin için üretici olarak.
Evet, yani bu, bu evet, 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 evet.
Bu olursa zeytine daha çok yönelilir ve daha çok para kazanırız diyorsunuz.
Daha çok, evet. Tabii. O zaman evet, yani üretici daha çok fazla para alır.
Evet. Evet. Dökme olarak e, ihraç ediyoruz dediniz ya, bu kalitemiz nasıl?
Evet.
Yani diğer e, işte İtalya üretiyor, Fas üretiyor, Tunus üretiyor, Yunanistan üretiyor. Bizim karşılaştırmamız gerekirse
Yani bunun e, talep eden ülkelerin kriterlerine göre gidiyor. Yani bugün Türkiye'de de e, çok güzel yağlar var. Bizim kalitemiz yüksek.
yüksek. En çok ihracat yapılan e, ülkeler ve hedef pazarlarımız konusunda ne söylersiniz?
Valla Uzak Doğu var bir kısım. İşte söylediğimiz belli noktalarda İspanya, İtalya, en büyük ithalatçıların Türkiye'den ürün alan ülkeler. Amerika'ya da çok düşük bir miktarda gidiyor ve bu pazarı e, genişletmeye çalışıyor. Ege İhracatçılar Birliği bu konuda ciddi bir çalışma yapıyor.
Antalya Ticaret Borsası'nın da meslek komitesinde üyesiniz. Çok da aktif çalıştığınızı biliyoruz. Borsanın e, zeytin ve zeytinyağının markalaşması konusunda ne tür çalışmaları var?
Antalya Ticaret Borsası'nın yaklaşık on yıldır beraber birlikte Sayın Başkanımla beraber ve ekiple Antalya zeytinyağını markalaşmak için en büyük gayreti gösteren sivil toplum örgütüdür. Yani bugün Zeytin Park'tan başlayarak ve Tavşan Yüreği'nin coğrafi işaretinin almasını, Antalya'da böyle bir zeytinin olduğunu bir markalaşma çalışmasıyla ilgili aktif olarak çalışan Antalya'nın tek kuruluşu Antalya Ticaret Borsası'dır yani. Burada en büyük katkılarından dolayı Sayın Başkan ve ekibine ben buradan şahsım adına teşekkür ederim ve üreticiler adına da teşekkür ederim.
Bir yarışma planlanıyor. Zeytin ve zeytinyağı yarışması. Tarım ve Orman Müdürlüğü, işte Kültür Müdürlüğü ve Ticaret Borsası'nın öncülüğünü yaptığı bu yarışma nasıl etkiler?
Hı hı.
Yani önümüzdeki süreçte farkındalık oluşturulması bakımından kaliteli üretimi konusunda nasıl bir yön verir? Bu konuda ne söylersiniz?
Şimdi yarışmalar ve e, bölgenin bir markalaşma çalışmasıdır. Neden? Bugün e, her bölgede veya Türkiye genelinde bu tip yarışmalar yapılıyor. Antalya'da böyle bir yarışma olduğu zaman yaklaşık kırk dört tane işletme var. Bir Antalya zeytinyağını tanıtımı anlamında birinci marka anlamında bir çalışma olur. İkincisi, işletmeler bu tür yarışmalarda katılarak düzgün üretimin nasıl yapılacağını, Nelerin olması gerektiğini kendi kendini disipline eder. Aldığı belgeler de onların yıllık, sezonluk karnesi olur. Bence çok olumlu, çok güzel bir çalışma.
Zeytinyağı tüketimi ne kadar? Diğer ülkelerle kıyaslayarak da söyleyebilirsiniz bunu.
Kişi başı iki litre civarında.
Yıllık.
Yunanistan'da beş litre. Bunun artması lazım. Burada ortalama beş seksen bin. Yani beş litreye olsa seksen milyon dört yüz bin ton yapar. Kendi ürettiğin yağı kendin satarsın, ihracata kovalamazsın. Türkiye'de zeytinyağı tüketimi hangi bölgede tüketiyor? Ege, Akdeniz. Marmara'nın bir kısmı. İç Anadolu'da çiçek yağı yiyorlar. Trakya'da çiçek yağı yeniyor. Karadeniz'de çiçek yağı yiyor. Tereyağı. Şimdi bunun sebebi düzgün zeytinyağını elde edemedikleri için sahtekarlık diz boyu. Yani en büyük gıda terörü bu zaten. Yani terör aramaya gerek yok. Otellerde bile düzgün zeytinyağı kullanan yok. Neden? Maliyet hesabı.
Maliyet.
Yani her türlü maliyeti finanse ediyorsunuz ama zeytinyağına geldiği zaman zeytinyağının maliyetinin hesabını yapıyorsunuz.
Peki tüketici ne yapmalı?
Tüketiciye talebimiz şu: güvendiği yerel işletmelerden, güvendiği çiftçiden, damak zevkine uygun veya güvenilir Türkiye'de markalar var. O markaların ürünlerini kullanması lazım. Çünkü tüketici bunu kendi gözüyle bakmaz. Şimdi zeytinyağı donar mı? Donar, donar zeytinyağı. Donar. Dolapta artı dört derecede donar zeytinyağı. Ama işte donduğu zaman, iyi donmadığı zaman buna benzer internette bir sürü şeyler yazıyor. Ya bu nedir? Bir damak zevkidir. Her bölgenin kendine has bir zeytinyağı tat duyusu vardır, kullanımı vardır. Şimdi çiftçinin bir sıkıntısı var. Yani bunu yıllardır arkadaşlarım söylüyor. Hasat en önemlisi. Ürün çıktı, topladık. Çürütmeyecekler. Ağustos'taki dökülen zeytinleri işletmelere götürmesinler lütfen. Yani ağacın dibinde on beş kilo, üç kilo zeytin var diyor. Toparlayıp bu zeytini daldan topladıkları zeytini onunla karıştırdığı zaman asidik değerlerini yükseltip ve tadını bozuyorlar. İki, çuvalla bekletmesinler. Çuvalla doldurmasınlar. Kasalarda hasatı yaptıktan sonra yani anında veya bir, birkaç saat içerisinde en yakın işletmeye gidip ürününü işletsin ki elde edeceği yağın kalitesi yüksek olsun. İkincisi ambalaj problemimiz var. Piyasada satılan su bidonları, yani beşlik su bidonları. Maliyet hesabı yaparak bunların içerisinde sularla birlikte işletmelere geliyor. Bana da geliyor. İçinde su var. Su şişesinin içerisinde. E ondan sonra oradaki personel görmeden doldurursa ya yağda su var.
Zeytinyağı ısı, ışık, hava, su sevmez. Lütfen rica edeyim, bu kadar emek veriyorlar. Düzgün, güzel, iyi teneke, cam, farklı gıdaya uygun ambalajlarla gelerek elde ettikleri bir yıl bekledikleri ürünü düzgün ambalajlarda getirip paketlettirsinler. Onunla kullanırsa bir ömür boyu devam eder bu.
Tarım Gündem programının sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.